Arkadaşlar emekli olanlar, emekli abilerim, emekli ablalarım, Yargıtay'ın bir kararı çıktı. Bununla ilgili video çektim. Gökhan Şimşek YouTube kanalında. Videonun linkini bu videonun altına bırakıyorum. Oraya tıklayın videonun altındaki linke. O videoyu bir izleyin arkadaşlar. Benim üzüldüğüm bir haber maalesef. İstemediğim bir haber. Hatta karşı geldiğim bir haber. Ama maalesef artık kafa karışıklığı olmuş bu durumla ilgili. Bir haberi okuyun arkadaşlar. Ben videoda anlattım detaylı bir şekilde. Videonun linki yorumlar kısmında koyuyorum oraya. Bir de açıklama kısmına koyuyorum. O linke tıklayarak Gökhan Şimşek YouTube kanalından izleyin arkadaşlar. Bir de Gökhan Şimşek YouTube kanalında da abone olursanız sevinirim. Bunun gibi önemli haberleri orada paylaşacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden ya çok canım sıkkın ya. Neyse şu emekli abilerim, emekli ablalarım, şu videonun altındaki linke tıklayın. O haberi izleyin arkadaşlar. Çünkü önemli. Yarın bir gün başınız ağrımasın ya. Yani ya da ben bilmiyordum demeyin arkadaşlar. Maalesef. Tıklayın.